Hepinize bugün ben varım. Unutmayın, video dur bir şeye tıkla. Dur saate bakacaktım derken başka bir şey tık. Unutmayın, bu video hazırla beklemiş video. Normalde görüyorsunuz. Bak saate göstereceğim. Bak saati gösteriyorum. Bak hangi saatte çektim. Bu yüzden videoyu yayın çek. Ah. Bundan başlayayım.
Tung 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 tung
Tun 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 sahur anlamayı sahur.
Tung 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 tung
Tun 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 tun. Bunu izleyin. E bu aynısı ama kapağı farklı. Kapağı
tung tung tung
Kusuyor. Nereye izliyorsun? Şimdi.
Tung tung tung
Biraz kan varmış videoda.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
Dön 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 sahur. Anlamayı sahur.
Maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya tung tung tung.
Tun. Oynamayı. Oynamayı istemiyorum. Ama isterseniz çekerim.
Eğer 10.000 like'ı geçer
Oh my god, why there's so
Diye ülke videosu geldi kaydet. Ne diyecek? Bu. Vazgeçtim. Bu ne ya? Ha tut. O su yokmuş. Bana sesi yapacağım ama büyük ihtimalle gelecek daha da kıstım.
Tung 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 sahur seni dövmeye geldim.
Ay lütfen ay.
Küfür var bunda.
Ne yiyeceğim bilemedik. Yiyemedim bu yüzden. Üste çık. Büyük video açalım şöyle. Kardeş ben Tuntun say muntun sahur falan istemiyorum. Adam gibi, adam gibi Kedu'ya yazacağım. Tabi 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 yazacağım. Kedu'ya izleyeceğim uyan.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني طب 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 والعود دندن دن لي والطبل
Vayudu dem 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 kapi kapi kap kap kapi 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 kap kap kapi kap kap kapi kap kap Şekerim gep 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 gebeyi.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طبني والسقف سق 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 لي والرقص قط والعود
Hapşuracağım sanayım. Dur sesimi kapatıyorum. Evet, hapşurmadım. Kedi yapmışken bu yayın çıkmış, onu da izleyelim gel.
Top Tobi top top Tobi top top Tobi top. Bukanlah unta biasa. Top Tobi top top top.
Hadi gel bunu. 1 milyon tane şey var bak. 1 milyon tane şey var hadi. Kaç tane var sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 10, 12. Hapşuracağım sanayım, kapatıyorum. Hapşurdum. Bunu izleyelim.
Top Tobi top top Tobi top top Tobi top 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 Tobi top top Tobi.
Mükemmel videoymuş. <laughs> Neyse biz kedi izlemeye geldik. Topi top değil ki. Hadi izleyelim.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طب
Vayu dem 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 kapi kapi kap kap
طبني والسقف سق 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 لي والرقص
Bir an osuruk giydi. Adam geldi adam. O adam geldi adam. O ya yok ile adam geldi.
Benim bu arada o iia sevgimi büyük ihtimal şu azıcık kişi biliyor. Benim en sevdiğim Brainrot o iia Tung Tung Sahur değildi.
A I A A A I A A A A I O S O S A A I O.
Bu arada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bay bay.